Herkese selam reisler. Half-Life ikinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son buralarda kalmıştık. Tek olmasına karşılık gördüm seni adamım. altmış dokuz canlı da artık ne yapabiliriz? Oo, fena. Helikopteri düşürme şansım var mıdır? Bir deneyim şansı mı? Oraya nasıl vurabiliyorsun? Mükemmel, mükemmel. Sakin. Şunu bir parçaladı mısın bir kez daha bize bayağı bela olacak yoksa? Oo. Adamı sakin. Oradan biraz sağlık aldık ama. Sakin. Vay be. Mükemmel. Bu kadar da beklemiyordum. Bu kadarını ne yalan söyleyeyim beklemiyordum. Sıkıntı değil ama hallederiz. Halledemeyeceğimiz bir şey değil. Sakin, sakin. Sakin ol adamı, sakin ol, sakin ol. Sen bana vuramadan ben habire yerimi değiştireceğim. Sana o izni vermeyeceğim adamım. Adama. Allah! Allah Allah, fena fena fena. Çok fena vuruyor. Vay be, ben böylesini görmedim. Gerçekten reis bu kadarını görmedim. Yani canımız mükemmel de bu helikopter fena tarıyor. Böylesini hiç düşünmedim. Sıkma, sıkma gözünü sevdiğim. Merhaba, merhaba. Resmen hızlı gitmeye çalışıyorum. Ölümden kaçıyorum adeta. Hayır adamım, böyle bir şey yapamazsınız. Bana sıkacak adam da anasının karnından doğmamıştır birader. Böyle bir şey yok. Var mı da? Şu biraz mermi. Hiç yoktan iyidir. Bir daha daha sakin oluyorsunuz. Geberiyorsun lanet olası.
Bir tane daha var. Gel. Gel. Bayağı saldırı altındayız. Böyle bir şey görünmedi. Ne oldu lan? Şaka yapıyorsun. Ama o kadar da hızlı ilerlemiştik be. Bu da bayağı öleceğiz. Bu belli. Ama sorun değil. Olabildiğince hızlı gitmeye çalışacağım. Sen bana vuramadan, tekrar vurmana izin vermeden yoluma devam edeceğim. Şimdi nereye adamı siz? Oo, adam bize sıkıyor. Arkadan gelmiş. Helikopter arkamızda. Adamı koş. Koş adamı. Koş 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 koş. Fena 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 böyle bir şey henüz görünmedi yani. Oo. Adamlar orada. Çıkar o kafayı. Oradasın biliyorum, çıkar o kafayı. Sen çıkarmadan ben bir tane burada save alayım, tekrar aynı yere dönmeyelim. İki defadır aynı yerdeyiz. Adım bak. Save alırken olmadı. Oo, bir dakika, neredesin? Gel. Sivi kesen lanet olasıları gel. Gel lanet olası, gel buraya. Gel lan. Seni pislik. Lanet olası. Onların işini bitirdik. Burada bir tane daha. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oyun kaydı. Hocam aşağı. Bu kadarını da beklemiyorum birader. Oo. Yukarı gelmiş hemen. Vay lanet olsun. Gerçekten bu kadarını da beklemiyordum ha. O da gitti. Benim canım son kaldı yalnız. Yapacak bir şeyimiz yok. O da bayağı yiyoruz mermiyi. Azaltıyoruz sayılarını ama. Çok fazla var ya.
Hepsi öldü mü? Bu kadar mıydı? Vay arkadaş ya. Tamamen can kaybettik burada. Bu nasıl bir şey bu? Ben bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten. Bu kadarını beklemiyordum. Umarım mermi vardır. Mermi ya da can. Bunlar bize bayağı lazım olacaklar. Tamam, şurada bir tane daha save alıyorum ben. Bayağı save alarak gitmem gerekecek. Dur, mermiyi harcamam. Şundan var mı? Doldurabilirsin. Ee, buradan helikopter sıkabilir her an. O yüzden ben bunu tekrar geçiyorum. Çömelek gideceğim. Avcı helikopter saldırıyor. Ops. Lanet olası. Helikopter. Bakalım kim kazanacak. V S atıyoruz. Challenge mı? Yeni bir challenge. Can dokuz. Mermi evet var ama helikoptere karşı. Ya Allah bismillah, ben gidiyorum. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Lan. Lan bunları kim buraya koydu? Lan çekin şunları. Böyle bir şey yok ha. Yeter daha. Sonunda. Oyumuz bu. Sonunda giderleyelim. Merhaba. Var mı başka biri ha? Ha, sağlık görüyorum. Vallahi sağlık görüyorum. Alırım bir daha. Oh be, bu nedir arkadaş? Ben böyle bir şey görmedim. Oh be. Şunu da şarj edelim. Bunu da uzun süredir şarj edemiyorduk. Helikopter. Gerçek bir şey. Allah. Helikopterin saldırısına uğradık. Şunu uğradık ben. En iyisi gideyim. Bu defol git anlamında değil mi? Defolup gidiyorum. Ama nereye gidiyorum abi? Onda bir de nereye gitmeliyim? Bir dakika. Defol gitse nereye? Adamım nereye? Defol da nereye defolayım? Yani güzel bir soru soruyorum sana. Ben nereye gitmeliyim? Güzel. Buraya mı? Güzel. Tekrar canımız fullendi. Allah! Vurma.
Ya hak. Geldim. Çık adamı, çık çık çık. Allah. Merhaba. Nereye geldik lan böyle? Ne yapıyoruz öyle? Ben cidden anlamadım. Bu ne böyle? Ben böylesi aksiyon görmedim. Adamı kalkma. Adamı sakın kalkma. Vay arkadaş böyle bir şey yok. Vay arkadaş böyle bir şey yok ya. Allah sıkıyor. Allah'ım bunu şerefsiz. Ne oldu? Ben kazandım ha. Ne oldu, ben kazanacağım. Avcı helikoptermiş ha. Geber. Ne oldu? Oradan mı? Oradan mı yemek istiyorsun? Oradan mı yiyeceksin mermileri beynine ha? Nereye kaçıyorsun? Ne oldu? Düşüyorsun değil mi? <laughs> Haha, öyle olur işte. Adamı böyle patlatırız adamım. Bizim de olayımız bu. Sen bizi ne sandın? Bize de boş yok yani. Bu neymiş? Bir şey yaptık. Ne yaptık? İyi bir şey mi yaptık? Klakson, alarm. Hadi bakayım. Gelenler mi olacak? Olabilir. Şurada hemen bir tekrarda save alalım. Bu helikopterin işini bitirdiğimize göre kazanan biz olduk. Yavaş. Pekala. Bu helikopteri hallettiğimize göre devam edebiliriz. Bu arada size şunu söyleyeyim. Ben bu chapter'ı tekrar oynadım ve bu aracı buraya tekrar getirdim. Normalde bu araçla gitmemiz gerekiyordu. Ben aracı biliyorsunuz gerilerde bırakmıştım. Hemen gidip hızlıca onu aldım geldim. Yolumuza devam edebiliriz. Helikopter gelecek. Bunu biliyoruz. Geliyor helikopterimiz. Alarmlar çalmaya devam ediyor. Gel bakalım sen. Biraz duvarlardan da gittim farkındayım. Gel bakayım. Şuradan bir cam. Oo, sen ne yapıyorsun öyle? Bomba mı bırakıyorsun? Vay, adamımıza bak. Gönder gönder. Oo. Sakin ol. Adamım, bunu yapmak istemezsin. Bunu yaşatmak istemezsin. Sakin ol. Pat patlatıyor, tarıyor şu anda. Allah, ne oluyor? Şu hemen dalmamız lazım. Radyasyonlu alandayız şu anda. Ey maşallah. Bu helikopterden çekeceğimiz var gibi gözüküyor reisler. Bu chapter'ı bitirmemize de yaklaşık bir saatlik bir şey kaldı galiba. Emin değilim ama öyle bir şey var gibi. Bu tarafa doğru gideceğim. Evet, sen oradaysan oraya doğru gitmem gerekir diye düşünüyorum. Sen oradaysan eğer. Değil mi? Öyle olacak. Kesinlikle burada bir yol var gibi ve doğru gidiyoruz. Güzel. Buna sevindim açıkçası. Bombayı bıraktı oraya. O bir patlasın bakalım.
Canımı hiç uğruna azaltmayacağım kesinlikle. Doğru mu gidiyoruz? Bombaları bırakmaya devam ediyor. Adamı bırak bırak. Allah. Ne oluyor be? Ne yapıyorsun be? Oo, şimdi taramaya başladı. Ne oldu? Bombaların bitti mi? Ne oldu? Bombalar bitti galiba. Şimdi tararsın öyle. Biraz. Aa, daha bitmemiş. Bomba fırlatıyor adam. Böyle bir şey var mıdır ya? Adam dur. Biraz sakin olmak lazım. Biraz dikkatli gitmek lazım. Bu bombalar benim işimi bitirecek ya. Şuraya girmem gerekiyor galiba. Girdim. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum gibi gözüküyor. Buradan bir sağlık vesaire çıksa harika olur derken sağlık paketi geldi. Çok iyi oldu bu. Beklediğim şeyler geliyor. Doğru mu gidiyorum emin değilim. Burada inersim olduğu için ölebilirim. Bu yüzden devam. Bilirim. Bu yüzden devam. Oo. Vay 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 vay. Düşme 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 düşme. Yapma adamım, yapma. Onu yapma. Güzel. Geriye. Geriye çek kendini. Tamam, düzelt şunu. Adam nereye gitti mi ben göremiyorum. Şu anda başım döndü diyebilirim. Ne oldu öyle ya? Doğru mu gidiyoruz? Umarım doğru gidiyoruzdur. Tekrar yükleniyor. Helikopterden kaçıyoruz bu arada. Lanet olsun helikopter. Burada bazı şeyler var. Helikopter bizi orada bekliyor. Arkada bir tane şey var. Onu da kır da. Alabileceğimiz şeyleri alalım. Helikopter orada bizi bekliyor. Helikopter selam. Ne haber? Sağ sol. Bence buradan gidebiliriz. Gidemeyiz. Taramaya başlayacak. Buradan da gidemeyiz. Hayda. Ne yapacağız? Ben buradan uçmayı deneyeyim o zaman. Oluyor mu? Olmuyor. Borulardan, şu odunlardan gidebiliyor muyum? Sıkma lan. Odunlardan gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum. Güzel. Allah. Uçuyorum. Ne oluyor lan öyle? Valla şu buggy ile çok değişik şeyler <laughs> yapıyorum ben. Bomba gelmiş. Ey maşallah. Doğru muyuz? Doğruyuz. Doğru yoldayız bence. Lanet olsun chapter'dan bir kurtulamadık. Helikopterden hiç kurtulamadık zaten. Oraya bir bomba gönderdi. Patla sen de. Güzel. Devam edebilirim. Hala bomba bırakıyor. Bıraksan bırak. Ben seni kontrol ediyorum. Nereye bomba bıraktığını görebiliyorum. Ben ölmem. Kolay kolay öldüremezsin beni. Ciddiyim. Beni öldüremezsin adamım. Beni öldüremezsin. O tarafa mı? Hmm, güzel. Bana yol gösteriyorsun ha. Beni öldürmeye çalışıyor ama yol da gösteriyor salak. Bunun farkında değil tabii ki. O ne oldu lan öyle? Şu tarafa doğru. Değil mi? Doğru gidiyoruz. Hey Allah'ım, bomba atıp durma artık. Bomba atıp durma. Ne istiyorsun bizden? Lanet olsun sana. Helikoptere bak be. Oo. Düşmedim aşağı. Çok farklı bir yerdeyiz. Bir dakika. Müsaade, müsaade.
Burada şeyler buldum. Bunları ben kıracağım. Sağlık vesaire de var. Ben burada dururum adamım. Ben burada durur. Burada ne var ne yok kırarım. Vallahi kırarım. Acaba sağlık vesaire alacağım ya. Mal mıyım ben? Niye bırakayım? Daha önce yol, yoldan ge- geçerken bazı şeyi bıraktım ama burada onu yapmayacağım. Burada bayağı bir şey var. Bunu kullanamıyor muyuz? Peki. Adam hala taramaya devam ediyor. Peki sen tara. Ben burada bir şarj edeyim giysimi. Var mı daha? Bunu yüzledim. Tamam. Sağlıktan da birazcık ver. Harika. Burada bir tane mekanizma var. Bunu galiba indireceğiz aşağı. Aynen öyle. Biz de bununla beraber aşağı atlayacağız değil mi? Öyle bir şey büyük ihtimal. Allah. Tamam. Buradan devam edelim. Radyasyon. Oo, roket moket hayırdır adamım. Vay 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 vay. Nerelere geldik? Aha. Bir şey kırıyor. Kule kırıyor. Yok artık la, geçer miyiz? Bence geçeriz. Allah. Abi bas. Bas lan bas. Lan ne oldu? Bırak lan, bukta kalmazsın. Hayır, bukta kalma. Abi bir dakika dur bir dakika dur dur dur. Önümü kapattı. Lanet olsun, önümü kapattı. Şurada bir yer açıldı bana. Çıkabilir miyim? Çıkarım bence. Hadi adamım. Lanet olsun helikopter ya. Biz salmadın bizi be birader. Ne istiyorsun anlayamadım ki ben. Öldürmek istiyorsun o belli de. Başka başka planlarım var. O roket geliyor. Allah bismillah tövbe. Bombalar da var. E, yandık yani. E ölmeyeyim de ne yapayım ben burada? Neyse kurtulduk yine. Helikopter tarıyor. Helikopter hep peşimizde. Bu nasıl bir şeydir? Yükleniyor tekrar. Ne oldu? Chapter mı bitti? Bu kadar uzun sürdü. Çok farklı bir yerdeyiz bu arada. Bir saniye adamım. Orada bazı şeyler var. Biz oraya mı gideceğiz acaba? Olabilir. Buraya gidebiliriz ya. Burada bir şeyler var gibi ve burada muhtemelen bir şeyler yapacağız. Ben öyle düşünüyorum. Yani buraya bunu boşa koymazlar. İşte birazcık daha sağlığımı alıyorum. Bir şey var burada ya. Buna kesinlikle eminim. Burada bir şey yapacağız ama ne yapacağız emin değilim.
Şu araca bir bineyim. Ee, burada bir atlayış mı yapmamız lazım yoksa burayı kırabiliyor muyuz? Ha, kırabiliyoruz tabii canım. Kıramazsın tabii ki bunu. Ne yapacağız peki? Burada bir tane mekanizma var. Bu mekanizmaya ne yaparsak çalışır? Acaba? Ne yaparsak çalışabilir? Bu arada etrafı da geziyorum. Burada bir tane merdiven gördüm. Hemen bir oraya koşacağım. Bir bakacağım. İşte şeyden, merdivenden bir şey yapabilir miyim diye bakayım bir. Ondan sonra bu bölümün sonuna geleceğim. Var mı bir şey? Orada merdiven var. Ee, şey var. Tırmanıp gidebileceğim bir yer var. Bir deneyim şansımı. Yıkılma. Güzel. Peki ben buraya geldim. Ee, buraya mı atlayacağım? Nasıl olacak? Açıkçası bilmiyorum. Bir deneyim şansımı. Yani pek de mantıklı bir yere gelmedik galiba. Bir dakika, şuraya tekrar gideceğim. Oraya mı atlayacağız? Anlayamadım. Ben yorum bekleyeceğim açıkçası. Nereye gitmem gerektiğini anlayamadım reisler. Eğer Half-Life ikiyi daha önce oynayan varsa yazsın. Muhtemelen buradan bir yere gideceğiz. Tamam mı? Buradan bir yere gideceğiz ama şu levye sağladığım bölgeye mi gideceğiz? Oraya mı kırmam gerekiyor? Yoksa şu aşağıda bir şey mi yapacağız? Bir mekanizma var ama nasıl çalışacağını gerçekten bilmiyorum. Şurada hemen bir e, kayıtsa alayım ben. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Açıkçası burada takıldık kaldık. Bir mekanizma var. Ve buradaki şeyi kıramıyoruz bu arada. Denedim ama olmuyor. Pekala, buraya geldik. Yukarı çıkabiliyor musun? Çıktım. Güzel. Çözeceğiz galiba. Mekanizma var burada. Gerçekten bir şey yapacağız burada ama ne? Kullanılamaz diyor sadece. Bu, bu şey de bir çalıştırabileceğimiz bir şeye benziyor ama anlayamadım açıkçası. Yorum bekleyeceğim açıkçası. G T A San Andreas'ta da bekliyorum. kırk üç ve kırk dördüncü bölümlerde sorduğum sorulara cevap beklerken Half-Life'ın da bu bölümde cevap bekleyeceğim. Belki olayı çözer. Yarına bölümü altmış da olabilirim. Emin değilim ne yapacağım hakkında. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.